Efendim iyi akşamlar diliyoruz. Herkesten büyük bir sessizlik rica ediyoruz. Çünkü çok önemli, çok önemli bir bitkisel ürünle geldik bu akşam değerli seyirciler. Öncelikle konuşmamızın başında herkesten rica ediyorum. Ekran başında şu anda bizleri seyretmekte olan herkesten rica ediyorum. Lütfen kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın ve ekrana kilitlenin şu an. Çünkü çok büyük bir kampanyayla, çok büyük bir promosyonla geldik bu akşam buraya. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Hani ince kulağınızı açın derler ya, aynen öyle yapın. İnce kulağınızı açıp bizi dinleyin. Efendim bakın. Bizi görüyorsunuz. Her akşam buradayız. Çeşitli ürünlerle buluşuyoruz sizlerle. Artık tanıyorsunuz. Ancak bakın şu anda burada görmüş olduğunuz ürünle ilgili alakalı her gün göremezsiniz. Bugün gerçekten büyük bir kampanya var. Büyük bir promosyon var. Bugüne özel bir kampanya ile geldik. Lütfen bizi iyi dinleyin. Şimdi efendim bakın. Öncelikle ben daha önceki tanıtımlarda da söyledim. Önce bu arada nasılsınız? Ben unuttum, heyecana kapıldım, kusura bakmayın.
Vallahi ben de dedim herhalde bizi unuttu.
Aynen, ben de öyle dedim
Unuttu.
Çok heyecanlıyım.
valla.
Kaptırdı gidiyor.
Ama yine de gördüm Ahmet Bey.
Ama biz, bu ürün bizde de ilk defa bu akşam.
Evet.
Ben de ona bakıyorum dikkatlice.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi gördüm sizi. Prenses gibisiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Olsun.
Değerli seyirciler, bakın ben daha önce başka tanıtımlarda sohbet içinde bahsetmiştim. Ülkemizde, ülkemizde sağlıklı insan yok. Ben sağlıklıyım diyebilecek insanlar çıkarsa varsa da bilin ki onların da sağlıklı olduğuna kimse inanmaz. Herkeste bir problem var. Bir kere insanın soluduğu nefes bile, bakın aldığımız şöyle aldığımız nefes bile bizi aslında birçok hastalığa, rahatsızlığa götürüyor. Kullanmış olduğumuz elektronik eşyalardan yediğimiz gıdalara kadar, bakın yediğimiz gıdalara kadar sağlıksız <clears throat> beslenme de bunun başında. Hepimizde bir sağlık problemi var. En başta kalp ve damar rahatsızlıkları geliyor. Kalp rahatsızlığı, damar tıkanıklığı olanlar almış başını gidiyor. Ülkemizde yüzde otuz dört, bakın ülkemizde yüzde otuz dört kalp krizinden ölen insanların şöyle bir yüzdeye vurduğumuzda yüzde otuz dördü maalesef kalp krizinden gidiyor. Kalp ve damar rahatsızlığı olanlar bakın. Bir diğer şeker ve diyabet, hast- diyabet hastalığı olanlar. Şeker de bugün çok önemli. Birçok insanın maalesef ölümüne sebebiyet veren rahatsızlıkların başında yine şeker geliyor. Şeker rahatsızlığı olanların beslenmelerine çok önem vermeleri gerek- gerekiyor. Aldıkları gıdalara, içtikleri bütün içeceklere çok dikkat ve önem vermeleri gerekiyor. Şeker hastalığı olanlar, kalp ve damar rahatsızlığı çekenler, tansiyonu olanlar, yüksek hipertansiyonla mücadele edenler, kolesterol problemi yaşayanlar, kolesterol hepimiz biliyoruz. Kolesterol yükseldiği zaman hücre zarlarını deforme ederek damar tıkanıklığına kadar bizi götürür. O da çok maalesef kötü bir rahatsızlıktır. Kolesterol problemi olanlar, hipertansiyon problemi olanlar, şeker hastaları, diyabet hastaları, en başta kalp ve damar hastaları ve ben sağlıklıyım diyen herkes lütfen ekran başından ayrılmayın.
Faydası belgelerle ispat olunmuş bir ürünle, büyük bir kampanyayla bu akşam geldik. Panax efendim, yüzde yüz bitkisel bir ürün. Bu az önce ismini saymış olduğum bu rahatsızlıklara karşı gerçekten düzenli olarak kullandığınızda sizin bu problemlerinizden kurtulmanıza yardımcı olacak olan bir ürün ve bugün çok önemli bir kampanyayla geldik. Sıkı durun, telefon numaramızı veriyoruz ve arayan, bakın arayan kaç diyelim, yedi yüz kaç var bu akşam elimizde?
Valla bizim aklımızda rekor bir sayı yedi yüz elli var. Biz yedi yüz elli şayet dinleyicimize, izleyicimize bu ürünü, bu muhteşem ürünü vermek istiyoruz. Vermek için geldik buraya.
O zaman ne diyelim Sayın Hocam, Çelik Hocam ne diyelim? Siz Panax'ın uzmanı olarak anlatacaksınız ama değerli seyirciler büyük bir kampanyayla geldik.
Evet.
Şu anda elimizde yedi yüz elli adet var. yedi yüz elli adet için hemen telefonlara sarılın diyoruz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan sıfır sıfır doksan sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan kim hızlı ararsa, yedi yüz elli kişinin içine kim girerse büyük bir kampanyayla bakın efendim piyasa değeri oldukça yüksek rakamlara satılan bu ürünü bu akşam kampanya fiyatı sadece ve sadece seksen dokuz T L'ye göndereceğiz efendim. Şimdiden aramaya başlayın diyoruz. Vakit geçmeden. Şimdi ben o zaman hocamıza hemen dönüyorum. Panax'ın uzmanı olarak Çelik Hoca, öncelikle hoş geldiniz.
Valla hoş bulduk.
Nasılsınız? Biz böyle hem ilgilenemedik bir an ama <clears throat> ben
Evet, vakit bulabildim nihayet e, insanlara özellikle bu Panax'ı. Panax'ı çok duyuyorsunuz.
şöyle yakın biraz konuş.
Bu ürün şimdi böyle komple mi?
Tanıtımda. Evet, şöyle gösterelim. Bakın, bu ürünü özellikle bu ürüne iyi bakın. Çünkü hayatınızı kurtaracak bir ürünle şu anda karşı karşıyayız. Çünkü dünyada çok bilinen bir ürün bu. Ülkemiz özellikle de faydalı bitkilerin cenneti olan bir Türkiye'de, ülkemizde yaşıyoruz. Ama maalesef bu bitkilerin, bu şifalı bitkilerin maalesef insanlarımız tarafından kullanılması maalesef çok az. Dünya bizden alıyor bu ürünleri, bu bitkisel ürünleri dünyaya satıyor. Bizde yetişiyor bu ürünler ama biz maalesef bunların kıymetini bilemiyoruz. Yeni yeni fark etmeye başladık. Şimdi neyse, Panax yüzde otuz dört oranında ölüm oranları var kalp ve damar problemi yüzünden. Bakın çok ciddi bir rakam bu. Yani şu, şu anda stüdyoda bulunan, yani söylemek belki şeydir ama söylenmez ama gerçekleri söylemek zorundayız.
Gerçekleri söylemek gerekiyor.
Maalesef siz kalp damar hastası adayısınız. Maalesef. Çünkü yediğiniz, içtiğiniz, soluduğunuz hava zehirli, mikrop saçıyor. Şöyle düşünelim, bakın bu ürünü şöyle düşünün. Hani sınırda nöbet bekleyen askerlerimiz olur ya, düşman tehdidine karşı sürekli teyakkuzda olur, ayakta olur. İşte vücudumuzu bu anlamda koruyan, vücudumuza dışarıdan gelen mikropları, saldırıları engelleyen, anladınız mı? Yani bu konuda geri püskürten, bu sıkıntıları geri püskürten muhteşem bir ürün.
Şimdi özellikle kalp damar rahatsızlığı yaşayanlar, özellikle onlara sesleniyorum. Mutlaka kullanın Panax'ı. Mutlaka kullanın. Karaciğer rahatsızlığı olan,
Bu rahatsızlıkları yaşamayanlar da kullanabilir mi?
ona geleceğiz.
Heh.
Ama şu anda şifa olarak hastalarımıza önerdiğimiz bir ürün bu. Karaciğer rahatsızlığı olan, tansiyon problemi olan, efendime söyleyeyim tansiyon, yüksek kolesterol sorunu olan, olmayan var mı? Herkes bir şekilde rahatsız. Geceleri uyuyamıyor insan.
Mutlaka, mutlaka.
Şeker problemi yüzünden, şeker hastalığı yüzünden gece ecel terleriyle uyanıyor, uyanıyor, uyuyamıyor. Sabaha kadar uyuyamıyor.
Şimdi yediğimiz, içtiklerimiz hep maalesef dokunan şeyler.
Maalesef işte damarlar, evet, damarlar tıkandı mı o vücudun diğer organları maalesef pes ediyor.
Kimyasal, hepsi kimyasal ihtiva ediyor maalesef.
Bırakıyor kendini. Dolayısıyla kansere dönüşüyor bu sıkıntılar. İşte diyoruz ki kendinizi korumak, sağlığınız, bugün sağlığa yatırım yapmak noktasında sıkıntılarımız var. Hasta olunca doktora gidiyoruz. Değil mi? Tedavi oluyoruz. Hasta olmadan tedbir olarak aldığımız çok fazla bir şey yok. Çok, bu konuda çok fazla duyarlı değiliz. Çok fazla bilgimiz yok.
Hocam benim annem insülin kullanıyor, şeker hastası. yirmi senedir hemen hemen şeker hastası.
Allah şifa versin.
Kullanabilir değil mi?
Kesinlikle kullanın. Onu söylemeye çalışıyoruz.
Bir de şey ama diyaliz hastası da ayrıyetten kalp ameliyatlı.
Bak, hiçbir sorunu yok.
Çelik Hoca, bir telefonumuzu bir daha hatırlatalım. Değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayın efendim. Hem dinleyin ama hem dinleyin hem seyredin. Bu arada da arayın. Bu mükemmel bitkisel üründen bir tane de siz alın diyoruz. Ayrıca Çelik Hoca söylüyor ama bakın, eğer gastrit problemi olanlar varsa, mide yanması sıkıntısıyla karşı karşıya kalanlar, ülser problemi olanlar, bakın sizler de iyi dinleyin.
Evet, evet, evet.
Bu yüzde yüz bitkisel ürün sizin bu rahatsızlıklarınıza da iyi geliyor. Bunu da ben böyle bir parantez içinde söyleyeyim dedim hocam.
Kesinlikle.
Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz mevsim değişikliği yüzünden yorgunuz, uyuyamıyoruz. Fazla uyu- uyumak istiyoruz. Vücut fazla uyumak istiyor ama maalesef dinlenemiyoruz. Şöyle Panax'la ilgili, çünkü zamanımız kısıtlı. Panax'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Vücudu baştan ayağa onaran bir ürün bu. Vücuttaki sıkıntıları çözen, onları düzelten, kalbin çalışmasını, damarların açılmasını sağlayan muhteşem bir ürün. Yüz binler bu ürünü kullandı ve iyi oldular. Şimdi bunlarla ilgili bir sıkıntı, bir şikayet hani olsa deriz ki ya bu ürünle ilgili bir şey var. Ama inanın şikayet yok ürünle ilgili. Tamamen bitkisel bir ürün.
Bu çok önemli. Zaten siz bir takım belgelerle de herhalde buraya geldiniz.
Evet, şimdi yirmi yıllık bir tecrübeden bahsediyorum. Şimdi Panax farklı isimlerde, farklı markalarda duyuyorsunuz ama bakın Panax dediğimiz şey bir bitki.
Dünyanın birçok yerinde Panax bitkisi yetişiyor. Biz bunun için buradayız. yirmi yıldır üretim yapan bir firma olarak Panax'ı insanların güvenle kullanabileceği bir ürün olarak buraya getirdik ve bugün biz sizle de konuştuk. Dedik ki sayıyı ne yapalım?
Arttırabiliriz miyiz diye ben size sordum.
İzleyicilerimiz faydalansın, şifa bulsun, dua etsin. Çünkü onların dualarına da ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var. Evet. Çok önemli.
yedi yüz elli izleyicimize bugün Panax'ı göndereceğiz büyük bir kampanyayla.
Evet. Nasıl yapalım biliyor musun Çelik Hocam? Bizim tanıtım bittikten sonra şöyle bir on dakika falan bir daha bir vakit tanıyalım.
Nasıl yapalım?
Çünkü herkes hani hatlarda bir kilitlenme, bir yoğunluk olabileceğinden dolayı tanıtımımız bittikten sonra da on dakikalık bir süreyle daha verelim ve o yedi yüz elli kişi dolana kadar on dakika, zaten zannetmiyorum ki on dakikadan önce dolacaktır ama
Şimdi bunun e, tamamına kadar oluyor böyle fiyat olarak.
Bunun tamamı yüz doksan dokuz civarında filan.
çok uygun. T L. Şimdi o zaman şunu söyleyeceğim.
Hatta bir tanesi yüz elli beş liraya filan satılan altından bile değerli bir ürün.
Şöyle diyelim mi Çelik Hocam? Bakın on dakika daha vakit veriyoruz. Aslında on dakikadan önce de dolacak. O yedi yüz elli kişi şu anda hatlar kilitlendi. Çünkü seksen dokuz T L'ye bu bitkisel ürün, bunca rahatsızlığa iyi gelen bu ürün kaçmaz değerli seyirciler. on dakikadan sonra bakın on dakikadan sonra arardı, aradığınızda yine alacaksınız. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan aradığınızda on dakikadan sonra yine alacaksınız ama bu kez ne kadar alacaklar?
seksen dokuz liraya alacaklar.
Alacaklar ama tabii eğer kampanya dışında kalırlarsa
Evet, evet, evet. Ama maalesef işte kampanya dışına çıktığınızda bu ürün yüz doksan dokuz lira olacak.
da dokuz T L'ye gelecek değerli seyirciler. Hediyeleri de var. Hediyelerimizi hemen hızlı bir şekilde söyleyelim.
Evet, Panax'la birlikte verdiğimiz çakşur kökü çayı var.
Çakşır. Evet.
Yine ebe gümeci çayımız var ki bunlar Panax ürünüyle birlikte kullanıldığında muhteşem etkileri olan ürünler. Bunların da yanında hediye, evet, çakşur kökü çayı daha çok afrodizyak bir üründür.
Hemen faydalarını da, faydalarını da bir söyleyelim.
Aslında vücudun işte daha dinç olmasını, vücudu uyaran bir ürün ol, olmasından bahsedebiliriz kısaca. Ebe gümeci çayı da biraz daha çok iltihaplanma yaşadığımız sorunlarda bizi e, korur. Ağız içi yaraları, diş eti iltihaplarında, öksürük, işte grip, nezle gibi durumlarda vücudun bağışıklık sistemini arttırır. Bunu söyleyeyim kısaca.
Al. Şimdi tabii ben de bir şeyler söylemek isterdim ama arkadaşlar vaktimizin dolduğunu söylüyorlar. Ben sadece şunu söyleyeceğim. Değerli seyirciler bakın. Her kutuda doksan kapsül var. Günde üç adet kullanıyorsunuz. Sabah kahvaltısından, öğle yemeğinden ve akşam yemeğinden sonra tok karnına günde üç tane kullanırsanız bir tanesi bir ay gidiyor.
Bir ay.
Biz size sadece şunun fiyatına iki tane veriyoruz. İkincisi de bizden hediye, iki aylık bir kullanım ve şu görmüş olduğunuz ebe gümeci bitkisel çayı ve çakşır otu kökü bitkisel çayı da yanında hediyesi olarak geliyor. Lütfen yedi yüz elli kişinin içine girin efendim. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan. Biz hemen tanıtımımızı bitiriyoruz ki sizler aramaya devam edin. Bu fırsatı, bu kampanyayı kaçırmayın efendim. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Şöyle bırakalım bu güzel, değerli ürünü.
Bırak.
Ben
İyi
Teşekkür ediyoruz.
size
programlar diliyorum. İyi
Çok teşekkür
de iyi programlar.
eğlenceler diliyorum.
ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar.
İyi eğlenceler diliyorum.